الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا السيد محمد سعيد الفقيه من موريتانيا، جئت من موريتانيا رأسا لأسلم على هذا الشيخ، على مولانا الشيخ محمد روحي.
Bismillahirrahmanirrahim. İsmi Muhammed Said El-Fakih. Moritanya'dan Moritanya'dan geldi. Ee, Şeyh'e selam verecek ve yaşadığı bir şey anlatacak inşallah.
مولانا السيد محمد روحي عرفته قبل خمس سنة،
Seyyid Muhammed Ruhi beş sene önce tanıdım.
جئت إليه هنا جئت, جئت إليه هنا قبل خمس سنة لأسلم عليه،
Beş sene önce yanına geldim selam vermek için.
ورأيت أحواله
Hallerine şahit oldum, ahvalini gördüm.
وعرفت نسبه.
Nesebini öğrendim, bildim.
هو ابن القطب الرباني سيدي مولانا سيد عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه،
O ki Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin oğlu.
وهو, وهو من سلالة المصطفى صلى الله عليه وسلم.
Ve o Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin torunu.
هذا الرجل أقول لكم كلمتين مختصرتين.
Bu adam hakkında, Seyyid hakkında size tek iki kelime söyleyeceğim. Özet olarak iki kelime söyleyeceğim. Dinleyin.
أنا قلت له سوف أقول كلمة للطلاب تتعلق بكم،
Bir öğrencilere has bir şey söyleyeceğim. Öğrencilerle veya müritlerle alakalı bir şey söyleyeceğim.
فتذهبوا معي إلى الجماعة. فقال لي لا الآن.
Ee, Şeyh'e demiş ki e, müritlerin önünde söyleyeceğim sana. Şeyh de buyur demiş.
قال لي لا لا أنا أستحي. قلت له كيف تستحي من ربك؟ هذا فضل الله أعطاه لك، كيف تستحي؟
Şeyh talebelerin önünde söyleyeceğim sana demiş. Seyyid, e, Seyyid Muhammed Hazretleri de demiş ki ben utanıyorum, talebelerin önünde söylemiyorum. Bu da demiş ki ben bunu e, vazifemdir, söylemem lazım.
أتهرب من فضل الله؟
Ki bu Allah'ın sana olan fazlından, sen bundan mı kaçıyorsun demiş Seyyid Muhammed Hazretleri.
أتهرب من نعمة الله عليك؟
Allah'ın nimetinden mi kaçıyorsun?
أتهرب مما أعطاك الله
Allah'ın verdiği sana bir nimetten mi kaçıyorsun?
وما اختارك له
Allah sen, seni seçtiği şeyden mi kaçıyorsun?
وما أقامك فيه
Bulunduğun makamdan mı kaçıyorsun?
من نعم الله؟
Allah'ın sana verdiği, bahşettiği nimetlerden mi kaçıyorsun?
فهذا الرجل
Bu adam,
الذي بين أيديكم
aranızda bulunan şu adam, oturan şu adam,
أوصيكم خيرا،
Bu adam hakkında size e, hayır tavsiye ediyorum.
فعليكم به،
Bunun, buna sımsıkı sarılın, peşinden gidin.
فمن لقيه فحظه سعيد في الدنيا والآخرة.
Bu adamla tanışan dünya ahiret sahiplerden olur.
وإذا ذهب إن شاء الله بعد مئتين سنة أو مئة وعشرين سنة، إذا ذهب إلى الرفيق الأعلى سوف يندم الناس ممن لم يلقوه.
Bundan yüz yüz yirmi sene sonra, iki yüz sene sonra ileriki zamanlarda bu adamı tanımayan, görmeyen pişman olacak ve onu keşke görseydim diyecek.
هذه نعمة من نعم الله
Allah'ın size bahşettiği nimetlerden bir nimettir bu seyit.
وضعها لعباده
Kullarını Allah göndermiş şu an e, sizlere nimet olarak göndermiş.
في دائرة في قلب الأرض
Yeryüzünün tam kalbinde Allah bu nimeti sizlere bahşetmiş.
ليكون رحمة للعالمين،
Alemlere rahmet olmak için göndermiş.
كما كان جده صلى الله عليه وسلم.
Tıpkı, e, tıpkı dedesinin olduğu gibi, alemlere rahmet olduğu, olduğu gibi kendisi de alemlere rahmet olacak.
فهو يحبه الله
Al, e, muhakkak ki o Allah'ın sevgili kuludur.
لأن الخلق عيال الله، وأحبهم إلى الله أنفعهم لعياله.
Çünkü mahlukat Allah'ın iyalidir. Allah'ın en sevdiği de kullara e, faydalı olanıdır.
هذه نفحة من نفحات الله على عباده.
Bu Allah, e, Allah'ın insanlara esintilerinden bir esintidir. Nefhalerinden bir nefhadir.
وأعطيكم مثالا بسيطا.
Kısa bir örnek vereceğim. Öz bir örnek vereceğim.
في بيته في تك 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 شيخ جميع الجنسيات تأتي إلى هذا المكان،
Bütün insanlar, her uyruktan, her uyruktan insanlar dergahına geliyor, evine geliyor.
جميع وجميع الألوان،
Bütün renkler, bütün ırklar, bütün cinsiyetler dergahına geliyor.
لا فرق هنا بين عربي ولا عجمي
Ki burada hiç ne bir Arap, ne bir e, Arap olmayan Acemi, hiç burada bir fark yok. Herkes aynı nazarla, herkes aynı nazarla bakılıyor.
ولا أبيض ولا أسود.
Siyah veya beyaz diye bakılmıyor.
أنا من موريتانيا، أقصى الغرب في إفريقيا.
Ben Moritanyalıyım. Batı'nın en köşesi, Afrika'nın en köşesi.
كيف كيف أعرف هذا الرجل؟
Ben bu adamı nasıl tanıdım?
جئت إليه مرة واحدة،
Sadece bir kere geldim ve tanıdım.
أكرمني أيما إكرامي،
Bana öyle bir ikramda bulundu ki e, anlatılamaz.
وأصنع أسناني
Dişlerimi o tamir etti. İlk defa görmeme rağmen, tanışmama rağmen.
مجانا
Ücret almaksızın.
بأصدقائه منكم.
Aranızda tanıdığı arkadaşlar da
وجئت, وجئت مرة أخرى ودواني الأطباء منكم
ikinci sefer geldiğinde ise doktor arkadaşları, dervişleri, müritleri tedavi ettiler beni ve bana ikramda bulundular.
وأكرموني منكم وغيري، وأرسلت إليه أناس.
من موريتانيا من المشايخ أهل الفضل
Keza Moritanyalı ben şeyhleri gönderdim ona. E, yine onlar da ikramda bulundu. Onlara ikramda bulundu.
وأهل العلم
İlim ehli bazı kimseleri de gönderdim. Onlara da keza ikramda bulundu.
وأهل الأسرار،
Sır ehli bazı kimseleri de gönderdim ona tanışmaları için.
فأكرمهم
Hepsine ikramda bulundu.
وأجلهم،
Hepsine hürmet etti.
أكرمه الله وأجله وعظم قدره
Allah onu ikram etsin. Allah onu e, kadrini âli eylesin. Kadrini yüceltsin, makamını yüceltsin.
وحفظه.
Allah onu korusun.
فعليكم الشيخ كل ما يقوم به هو من فضل الله ومن فضل أتباعه. كل, كل هذا الإكرام وكل هذا الإحسان الذي يقوم به الشيخ يقوم به من فضل الله ومن فضلكم أنتم تلامذته،
Bana yapılan ikram önce Allah'ın fazlındandır, sonra şeyhin ve sizlerin.
لأن الشيخ عادة يكرمه الله من قبل أتباعه،
Çünkü Allah e, bir şeyde ikram etmek istediği zaman müritleri vesilesiyle ikram edebilir.
سواء كان موظفا كبيرا أو موظفا متوسطا،
Büyük mertebeli bir memur olabilir veya küçük olabilir.
كل على قدره.
Herkes yapabildiği kadarıyla.
فعليكم به،
Size tavsiyem ona sımsıkı sarılın.
عليكم به.
Sımsıkı sarılın, onun peşinden gidin.
أنا لو ما كنت شيخا كبيرا مسنا ضعيفا وأرضي بعيدة وأهلي بعيد كنت أسكن معه دائما الليل والنهار لأراه.
Benim, benim e, ailem, yurdum, memleketim uzak olmasaydı, yaşlı olmasaydım ben onun dergahında kalırdım, onun dergahında yaşardım. Kıymetini bilin diyor.
وهذا الكلام الذي تسمعون مني يوما ما سوف ترونه بعينكم، من لم يره في هذه في, في هذه الدنيا سوف يندم،
Ben gördüklerimi söyledim, siz de pişman olmadan kıymetini bilin.
ولا ترونه كأنه شخص بسيط،
Siz onu basit biri olarak görebilirsiniz.
ولكنه ليس بسيطا.
Ama o basit biri değil.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب،
Dağları ayet-i kerimede bulunduğu gibi dağları sabit zannedersiniz ama dağlar bulutlar gibi yürürler diyor Allahu Teala.
صنع الله الذي أتقن كل شيء.
O Allah'ın sanatıdır ki Allah her şeyi itkan ile yaratmıştır.
وإذا أطلت في هذا الكلام سوف لا ينتهي.
Ben uzatmak isterim ama istesem bu sözlerim bitmez. Onun hakkında konuşmak istediklerim bitmez. Ama size e, sizi fazla uzun tutmamak için kısa tutacağım.
الله يحفظه
Allah onu korusun.
ويرعاه ويسدد خطاه
Riayet eylesin.
Onu yanlıştan korusun.
ويحفظ أتباعه
Onun e, etbaını, müritlerini korusun.
ويسدد خطاهم
Onların da e, yanlışa düşürmesin.
ويجمع كلمتهم على الحق
Tek kelime üzere, hak üzere onları sabit eylesin.
في هذه الليلة العظيمة المباركة،
Bu gecenin hürmetine, bu mübarek gecede,
Amin.
ليلة النصف من شعبان.
Şaban'ın orta gecesi.
وأنا أشهدكم أني رأيته في هذه الليلة،
Ve ana
أشهدكم أني رأيت الشيخ مولانا الشيخ محمد في هذه الليلة المباركة،
meta ra'aytu.
أني رأيته فقط، أشهد أشهد أني رأيته في هذه الليلة.
Siz de şahit olun ben onu gördüğüme.
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Aleykümselam ve rahmetullah.
وأنا أرجع الآن، جئت من أجل أن أقول هذه الكلمة وأسلم عليكم.
Sadece bunları söylemek için geldim, şeyhe selam vermek için geldim, onun kıymetini bilin.
Ve aleyküm.
Maşallah Mevlana, hâzâ min husn niyetkum ve husn fadlikum. Ana racal basit, attar, baharatçı, la şeyh ve la battikh. Allah يكرمك, Allah yarda aleyk. Hâzâ min keremikum. Bu onun güzel görüşü, güzel, güzel niyeti, bizim hakkımızdaki hüsn niyeti. Siz beni onun dediği gibi anlamayın, ben normal bir baharatçıyım. Ufak bir baharatçıyım. Benim ne rütbem var, ne makamım var. Benim en çok sevindiğim şey Ehl-i Beyt'e olan intisabımdır. Bu da bana en büyük rütbe, en büyük şereftir. Hiç kimse bana kafasına göre rütbe ve makam takmasın. Ehl-i Beyt'e olan intisabım, Hazreti Gavs-ı Geylani'nin dergahına olan hizmetkarlığım benim için en büyük rütbedir. Cenab-ı Allah beni bu hizmetten ayırmasın.
Maşallah. Amin.
Allah hepinizden razı olsun.
Amin.